Allah! Oha oha oha, yola bak abi. Lan fren tutmuyor. Kayıyorum. Kayıyorum. Yavaş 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 yavaş. Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün Mercedes Travego Lüks Karadeniz otobüsümüzle birlikte Allah ne verse yolcularımızı aldık. Ha burada Simon Kjaer, Fenerbahçe'nin eski stoperi. Burada Galatasaray'ın eski bek oyuncusu Marcelo Saracchi de bizlerle arkadaşlar. Dünyanın en dar ölüm yollarında bir yolculuk yapacağız. İnşallah başımıza bir şey gelmeden sağ salim bu yolculuğu atlatabiliriz arkadaşlar. Şimdiden süper bir video olacağını hisseden arkadaşlar bir beğeni bırakırlarsa çok mutlu olurum. Ve kanalda görmek istediğiniz araçları lütfen yorumlarda belirtin. Yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar. Haydi bismillah diyelim. Türk şoförüne imkansız diyeceksiniz. Sonra oturup izleyeceksiniz. Şimdi virajlar düşünsün arkadaşlar. Travego ile daldım bakalım virajlara. Lüks Karadeniz Turizm Karadeniz'i arıyor. <laughs> Arkadaşlar normalde bu yol kullanıma kapalıymış ama ben maalesef maalesef yolları karıştırdığım için yanlışlıkla buraya bir yerlerden giriş yaptım, böyle orman yollarından falan. Yani sonuna kadar da gitmek zorundayım artık, yapacak bir şey yok. Buradan dönecek halim yok arkadaşlar. Yani buradan döndüremeyeceğime göre telefonum düştü şu an. <laughs> Sıkıntı yok. Allah Allah. Ekranı falan kırılmadıysa sıkıntı yok arkadaşlar. Malum telefon fiyatları da uçmuş. Ölüm yollarında her şey mübahtır. Telefonunuz da düşebilir, siz de düşebilirsiniz. Otobüs de düşebilir, herkes düşebilir arkadaşlar. Yalnız manzara o biçim değil mi ya? Manzara harbiden o biçim değil mi arkadaşlar? Şuna baksanıza ya. Dağın başında parlayan bir lüks Karadeniz. Bakalım bu yolculuğu da zaten sağ salim bitirirsek zirvede bırakabiliriz arkadaşlar. Otobüs zaten yolla aynı hizada, yani burası e, kullanıma kapatılmış sebeplerinden bir tanesi zaten yola iki araba sığmaması arkadaşlar. Yani buradan yan yana iki araba geçer mi sizce? Mesela yorumlarda bu dakikayı etiketleyerek cevaplayın arkadaşlar. Sizce mesela buradan ben şu şekilde yanaşsam kenardan bir araba geçer mi? Aslında araba geçer de tır ve kamyon falan geçmez abi. Mesela iki otobüs karşı karşıya gelsek geçemeyiz hiçbir şekilde. Ama araba gelse büyük ihtimalle geçeriz yani, benim tahminim. Yalnız arkadaşlar biraz hızlı mı gidiyorum ben? Travego'nun iç kamerası da çok güzel ya. Çok tatlı abi. Allah. Ama iç kameradan sanki biraz daha korkunç duruyor değil mi? Bir yer görmüyorum ki şu an. <laughs> Sadece gökyüzü gözüküyor iç kameradan. Arkadaşlar şuna baksanıza. Arka lastik boşluktan geliyor. Yolun ne kadar dar olduğunu buradan bile anlayabilirsiniz bak. Aslında çok basit bir dönüş yani. Öyle olağanüstü bir U dönüş falan yok yolda. Ama en basit virajlarda bile lastik boşa düşüyor. Ama siz hiç merak etmeyin, Türk şoförü bunun da üstesinden gelecektir arkadaşlar. Ne dedik? Türk şoförüne imkansız diyeceksiniz arkadaşlar. Sonra oturun çayınızı kahvenizi alın izleyin. Gerisi Türk şoförünün. Hadi bak. Allah. Şuradan evin çatısına doğru bir yuvarlansak ne güzel olur değil mi? Adam neye uğradığını şaşırır arkadaşlar. İşte evde oturuyorum, bir anda tepene otobüs yuvarlanıyor.
Adamların ev yaptığı yerler sıkıntı arkadaşlar. Bizlik sıkıntı yok. Böyle şeyler olabilir, yaşanabilir. Onlar evi buraya yaparken düşünmüyorsa ben niye düşüneyim, öyle değil mi? Ama rampalarda çekişten düşüyor ya. Yol hem dar hem de çok dik arkadaşlar. İster istemez rampalarda bir düşüş yaşıyoruz. Ben istiyorum ki böyle arabanın altının falan oturacağı bu yoldan geçmeyelim yani. Yeter ki tüm yollar böyle olsun arkadaşlar. Allah. İş, işte bundan bahsediyordum be. Bu kadar hızlı gitmememiz lazım. Gaza geliyorum arkadaşlar. Çok hızlanıyorum. Ondan sonra patlıyoruz. Sakin sakin. Yapacak bir şey yok. Artık bu yola bir kere girdik. Bunun dönüşü yok arkadaşlar. Bunu hep birlikte bitireceğiz. Allah, fren tutmuyor. Fren tutmuyor. Fazla salmak istemiyorum aracı ama arkadaşlar şimdi lastikleri de yakmayalım bir anda. Balatalar alev almasın yani içeride. Fazla frene de yüklenmek istemiyorum. Bu yollarda böyle üç diş retarder çekeceksin. Hatta iki diş falan böyle. Tatlı tatlı kendi gidecek araba yani. Sen bir tek rampalarda gaza basacaksın. Allah! Oha oha oha, yola bak abi. Lan fren tutmuyor. Kayıyorum. Kayıyorum. Yavaş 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 yavaş. Yavaş abi, bu neydi böyle? Bu neydi böyle arkadaşlar? İşte bir anda böyle yollarla karşılaşabiliyorsunuz. Yani bir kaptırıp gidemiyorsun abi yola. Baksana birinci vitese düştüm. Şuna bak. Birinci viteste gidiyorum, şaka gibi ya. Araba otomatik bu arada, kendi düştü yani. Birinci viteste rampa tırmanıyoruz yani. Nasıl bir yol abi burası? Siz bu yolu niye yaptınız? Böyle bir yol neden var arkadaşlar? Sakin. Bak Simon Kayer çok sinirlendi bir numarada arkadaşlar. Hemen şoför koltuğunun arkasında. Şoför nerede diye sormayın, buradayım. Ya orada ne işim var benim? Şoför burada. Bak yine hızlandım. Bak yine başımıza bir şey gelecek bak. Bak yine bir başımıza bir şey gelecek. Belasını arayan Aykut sürüşü yapıyorum şu anda arkadaşlar. Bu arada size şöyle de bir soru sorayım. Eğer zaten bu dakikaya kadar izlediyseniz demek ki kanalımızı sürekli izleyen takipçilerdensiniz arkadaşlar. Videolarda genel olarak böyle efendi gibi düzgün sürmemi mi istersiniz yoksa zibidi gibi mi sürmemi istersiniz? Onu da yorumlarda belirtin. Sizin istekleriniz önemli. Ona göre şekillendirebilirim arkadaşlar. Mesela bu bu videoda biraz daha böyle hafif efendi, hafif zibidi gibi kullanıyorum. Yani sizin istediğiniz şekilde onu güncelleriz. Haberiniz olsun. Allah'tan bu arada araba gelmiyor buradan karşıdan. Yoldaki tek araba biziz. Karşıdan biri gelse bittik abi. Yollar çok dar, baksanıza. Al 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 al. Düşme çekişten, düşme çekişten. Hadi Travego. Oğlum Travego'yu bile çekişten düşüren rampa bize ne yapmaz arkadaşlar. Bas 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 bas. Baksana abi elli ile girdim. Direkt kafadan zaten girer girmez on beşe düştü. Ama burada aracın manuel olması lazım ya. Otomatik vites buraya gitmiyor arkadaşlar. Araç manuel olsa ben buraya ikide sabit girerim mesela, ikide çıkarım yani. Ama araç otomatik olduğu için oraya dörtte giriyor, birde çıkıyor. Yavaş ke. Akşam olmaya başladı bu arada. Yolda hiç aydınlatma falan da yok. İnşallah gece çökmeden arkadaşlar hedef noktaya varmayı başarabiliriz. Allah! Pataküte pataküte. Hayır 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 hayır. Fena Bir virajlı orası. Direkt sağa doğru döndükten sonra bir anda sola kırıldı arkadaşlar. Lastik tutunmadı yola. Ben direksiyonu kırdım ama araba tutunmadı. Bak yine suç bende değil. Yine suç bende değil. Oha, bu nasıl bir rampa peki şimdi? Burayı çıkmazsa şaşırmayın ha. Ben dedim ama size. Burayı çıkmazsa şaşırmayın arkadaşlar. Travego hadi. Birinci viteste şu anda. Hadi oğlum. Hafiften de bir sağ sol yapıyorum. Tamam, başardık başardık arkadaşlar. Başardık. Bu işin sonunda başaramadık abi demeyeceğiz, merak etmeyin. Ama çok fena yollar var. Allah. Şu ana kadar belki de sürdüğümüz en dar, en tehlikeli yollardan bir tanesi burası olabilir arkadaşlar. Tamam da, da, Allah Allah. Bunun gibi daha nice yollarda sürdük ama bu da gerçekten çok zor bir yol. Ama araba güzel işte. Mesela burada bilmiyorum başka bir arabayla zorlanır mıydık? Bir fikrim yok ama yani e, Ford kamyonlarımız falan var ya bizim. Yani burada büyük ihtimal rampaları çekmeyebilirdi yani. Özellikle o az önce Travego ile birinci viteste tırmandığımız rampayı Ford'la çıkamayabilirdik arkadaşlar. Kamyonla. Yani yüklü bir şekilde hesaplıyorum tabii bunu. Allah Allah Allah. Ben ya freni köklemek istemiyorum ama mecburum arkadaşlar. İçerideki yolcuların içi dışına çıktı. Sayın yolcularımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun. Ben bu anonsu niye ezbere biliyorum? Hiçbir fikrim yok. Ama bilmişken söyleyelim bari arkadaşlar. La bas da bas la. Baksana abi. Bas. Allah cezanı vermesin. Hararet yapacak şimdi araba, kalacağız yolda, uğraş dur ya. Vallahi. Hop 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 hop. Lüks Karadeniz yolcularıyla uçuruma yuvarlandı. Şok şok şok. Oğlum firmadan dava falan yeriz. Tövbe estağfurullah. Anam. Aman dikkat gidelim. Dikkatli gidelim, başımıza bir şey gelmesin arkadaşlar. Bu videoda başımıza bir şey gelmesin. Firmayla aramız bozulmasın. Baksana çekmiyor ki abi. Bu nasıl bir şey? Hadi la hadi la. Tamam zorlanıyor ama en azından bitmiyor. Yani Travego o yüzden biraz daha iyi arkadaşlar. Çok zorlanıyor ama hiçbir zaman kesilmiyor yani tamamen. Sadece bir kere oldu işte o dik rampada. Sadece bir kere tamamen durdu araba. Artık o da nazar boncuğu diyeceğiz. Yapacak bir şey yok yani ona da. Bas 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 bas. O da nazar boncuğu arkadaşlar. O kadar da olacak diyeceğiz artık yani. Ve haydi. Gelmedik mi oğlum hala ya? Hala gelemedik ya. Oo, yolunu bulmuşken bari birazcık basalım arkadaşlar. Yüzlere gitmezsin yalnız bu yollarda. Dünyanın en dar yolunda yüz beş kilometre hız bastım arkadaşlar. Video başını da buldum. Bak bak görüyor musunuz? Zibidi, zibidi gibi gidiyorum şu anda arkadaşlar. Zibidi gibi gitmek bu oluyor işte. Size sordum ya az önce nasıl giderim diye. Travego'nun yol tutuşu görüyor musunuz yalnız? Bak bak nasıl tutuyor yol. Allah belanı vermesin. Tutmadı lan. Arkadaşlar, arkadaşlar çok iyi tutuyordu oysa ki. Ar- çekilin oradan. Oğlum evlerin tepesine yuvarlandık. Allah da senin cezanı vermesin. Evet arkadaşlar, ufak bir aksilik. Evet, adamın evine girdik. Bu videoda maalesef burada sona erdi. Eğer hoşunuza gittiyse bir beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşünceye dek hoşça kalın, esen kalın.